Kapalı yazısına.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dave on beş kırk beş kasırgasını
Ee, benim şimdi gitmem lazım. Siz şey yaparsınız. Benim çok önemli bir işim var.
Bak kaçıyor.
vereceğim.
Bak kaçıyor.
Arkadaşlar iki yüz otuz abonesine abone
Bak bir şey oluşum içindesiniz siz. Bana bak bir oluşum içindesiniz.
Ya ne oluşumu, ben herhangi bir oluşum içinde değilim Derya.
olmak üzereyiz. Yani olunca arkadaşlar vereceğim.
Bak ne diyorum bak. Ben dükkanı kapattım.
Ama komutu yazmayın arkadaşlar.
Çünkü Sinem'le görüştüğümü gören mahalleli hemen dedikodu yayar.
Yazmayın. Zaten vereceğim. Arkadaşlar e, e, indiriyorum.
Aman bu Nedim hainlik mi yapıyor der diye bir korku içindeydim ki görüyorum ki haksız bir korku da değil bu.
E, direkt indiriyorum arkadaşlar. yüz elli abone de vereceğim.
Yer, yerli yerinde bir korku bu. Çünkü bir öz karım.
yüz elli abone de.
Sen bile bunu düşünüyorsun.
Şimdi hemencik ilk önce
Böyle düşünüyorsun sen bile. Hı hı.
Evet çünkü ben sana güvenmiyorum, inanmıyorum.
yani ben denemedim arkadaşlar. Yani hiç denemedim arkadaşlar.
Aman ister güven ister inanma Derya.
Hiç denemedim. Birlikte deneyelim dedim.
Oluşum içinde olan ben değilim.
Böyle bayağı bir şey koyalım.
Sinem de değil. Oluşumun içinde olan Damla.
At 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 at.
Şimdi çocuğu aradı, buluşmaya davet etti.
Ay oyun kastı.
Daha neler?
Tamam.
Aynen öyle. Sen de gelmişsin burada beni suni gündem maddeleriyle oyalıyorsun.
Tıkladım.
Sen niye geldin?
Bakalım.
Ne var lan?
Oo.
Suni değil canım. O V I P arabayla Ferdi'yi almaya geldiler.
Bakın arkadaşlar sürekli tıklarsanız hep olur.
Nereye götürdüler? Biliyor musun?
Yani mesela arkadaşlar bir dakika.
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.
Bana bak. Canım kardeşime seviniyorum, o ayrı.
Arkadaşlar ben bu komutu e, sizin için yüz kırk abonede veriyorum.
Hayır, özürüm. Onun yanında böyle böbürleniyor falan. Bir böyle bir cakalar satmalar bana.
Arkadaşlar. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Tamam ben ne yapayım Derya, ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar geldim.
Sen merdiven çenesi tutulur da o röportajı yapamazsın inşallah dediğin anda.
Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar yapacağız. Dur hemencik şöyle yapalım daha iyi olur.
Ee, aa, eyvallah ama onun, onun önü var, arkası var.
Komutu vereceğim dediğim gibi yüz kırk abonede.
Ee, her, sen öyle cımbızlayıp onu öyle bu, bu, bu neticeye var.
O el hareketi yaptı.
O yol yanlış diyor.
İşte baktım ya kasırga aslında ama gözükmüyor.
Oraya heykeli o yol ne anladıysan oradan bir nasıl bir yanlış bir soru işareti varsa kafanda onun tam zıttı bir, bir şey.
E, ışınlanıyorlar.
Bir, Derya bir, e, bir, bir yardımcı olmak ister misin?
Gördüğünüz gibi kodu bıraktığım zaman yere düşüyorlar.
Ben okul altına gidiyorum dükkan.
Kodu açtım. Hemen bakın kasırga oluyor
Bir şey söyler misin Derya?
Çeneni hiç yorma oğlum.
arkadaşlar.
Bastıra bastıra söyledim. Bu kulaklar onu duydu.
İşte bu. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten arkadaşlar şu komutu.
Çok ayıp. Sana hiç yakışmadı Nedim. Hiç.
Kapı yani ben adını kapı koydum.
Anne!
Yani arkadaşlar siz yani
Anne! Anne! Derya bir şey söylesene, aslında bana çıkışıyordu, hiç konu alakasız falan desene bir şeyler de öyle kukumav kuşu gibi kaldın duruyorsun. Allah kafayı yiyeceğim ya, aslında kardeşim olduğu için ona sevinmemi istedi bu adam desene benim için anneme.
arkadaşlar e, bu arada kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın.
De, öyle boş boş bomboş bak öyle bomboş.
Ha, bu arkadaşlar e, biliyorsunuz zaten benim arkadaşlar Minecraft oynuyordum ben bir tane arkadaşımla.
Bak bu ihale bana kalır, ben sana söyleyeyim Derya. Derya. Oo. Anne!
Arkadaşlar sonra hesabımı yani kuzenim çaldı arkadaşlar. Kuzenim yani burada izliyorsa bu videoyu yazsın yorumlara.
Yok hayatım.
Arkadaşlar beni yenmeye çalışıyor.
Yok aşkım hiç mi açamıyorsun ya?
Arkadaşlar onu yendim aslında ama kendi hile yaptı böyle.
Dişlerini mi fırçaladın seni?
Arkadaşlar hile yaptı.
Ay canım benim be. Kıpırdama. Zaten nereye gidecekse.
Arkadaşlar.
Merhaba. Merhabalar. Ferdi Bey müsaitse saç, makyaj ve kostüm gelebilir mi? Ferdi Bey şu an istirahatte. Müsait olduğunda size söyleyeyim, olur mu? Peki tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
Arkadaşlar çok.
Vakit daralıyor. Yat. Yat, bir daha deneyeceğim. Yat. Beton gibi hayatım ya. Yok.
Arkadaşlar eğer ki arkadaşlar bu komutu istiyorsunuz yazın. Markus hareketini zaten vermiştim ama o işe yaramıyor ya. Yaz, yazar mısınız yorumlara? Neden play anlatıyorum? Yazıyorum aynısını ama olmuyor. Burada bile yazabilirim. Arkadaşlar dur hemen. Evet arkadaşlar bakın o animasyon işte gönderildi diyor.
Sen ne zamandır buradasın?
Kodu yazdım ama olmuyor bakın.
Bilmiyorum.
Toolbox'ta bile kurabilirim ama şimdi uğraşmak istemiyorum.
Yani şu an zamandan bağımsız gibiyim.
Yani tam uğraşalım.
Sen beni aradıktan sonra ben buraya nasıl geldim, hangi yoldan geldim inan bilmiyorum.
Arkadaşlar hemen bekleyin, yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim, bakın komutu basıyorum, e, böyle yapıyor.
Bu söyleyeceklerim sana mı, bana mı, hangimize acı verecek?
Yoksa en son sürüm mü olmam gerekiyor?
İnan hiç bilmiyorum.
bir on dokuz elli birdeyim ama olmuyor.
Sadece hesaplamadan içimden ne geliyorsa onu konuşmak istiyorum seninle.
E, neyse daha on beş kırk beş kasırga da güzel. Dur şunu sildim. Arkadaşlar daha çok komutu istiyorsanız yazın. Yani mesela
Ay aşkım ya. Vallahi taş gibi olmuşum.
ya eğer biri gelirse bunu Noob Picker'a vermeyi de vereceğim.
Sıkıntı.
Yazsın yorumlara kim gelmek istiyorsa.
Sıkıntı.
Toolbox'tayım.
Böyle böyle konuşmayayım mı Efendi?
Ee, oturum açacağım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Ne diyorsun?
O yüzden adını yazsın Toolbox'taki.
Vurma kendine sevgilim, vurma.
Onunla beraber video çekelim.
Sonra medyanın karşısına nasıl çıkarız mosmor?
Arkadaşlar. Neyse durun. Arkadaşlar hemen videoya bitirelim.
Tamam, medya demiyorum sana.
Anneciğim lütfen artık daha fazla baklavayla işkence yapmaz mısın bana?
Aa, sus bakayım. Bak yoksa abine veririm bunları ha.
Dur.
Ver. Ver anneciğim, o getirdi zaten. Midesine de götürsün. <laughs> Zaten daha önce bol bol götürmüş baklavaları. Bir tane daha yesin yani, bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Oğlum sen de hıncını benden mi alıyorsun? Her zamanında kazana düşmüşüm zaten.
Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok büyük destek yaparsınız.
Ver anneciğim, arkadaşa bunlardan da koyalım.
Sizin için kodla uğraşıyorum.
Abi kötü.
Kod buluyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla
Efendim Özra abla.
Alo Deniz.
e, kod bulmaya çalışıyorum.
Deniz müsait misin?
Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar.
Müsaitim, ne oldu? Sesi kötü geliyor.
Yani ama arkadaşlar
Şimdi biz Ferdi ile röportaja geldik. Söylemiştim.
eğer yazın ben de bu arada yeni mod videoları buldum, yani kodları buldum.
Ferdi hiç iyi değil. Önce ayakları kilitlendi, böyle birbirine baktı. Sonra yavaş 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 yukarı geldi, geldi, geldi.
Mod buldum arkadaşlar, benim değildir. Benim değildir.
Ondan sonra dedi çenesi kilitlendi ve şu an açılmıyor ve biz inanılmaz bir panik halindeyiz Deniz.
Arkadaşlar. Tek bir tanesi benim. Galiba ya da iki, bilmiyorum çok fazla. Ha bir tanesi evet arkadaşlar.
Kızım hala öyle mi başladı?
Onun da e, Onu da göstereceğim.
Yok abi yok. Geldi geldi sonra bir anda girdi.
Linkini de vereceğim.
Neyse bari köydeyiz o zaman.
Arkadaşlar bakın bu arada çok havalı değil mi? Arkadaşlar yazın. Ben de komut videoları
Ne olmuş?
Kaan çenesi kilitlendi.
daha çok getireyim. Komut videolarını çok seviyorsunuz.
Çenesi konuşamıyor. Abi.
Çok büyük like'lar geldi biliyorsunuz.
E, çenesi kilitlendiyse ve dişlerini gıcırdatıyorsa şu an aslında röportaj yüzünden çok büyük stres altında olmalı.
Çok büyük like'larımız var oldu. Allah.
Stres var.
Hapse mısın?
Evet evet stresimiz çok. İleri derecede anksiyete krizi geçiriyor olabilir.
Arkadaşlar işte şu komutu size vereceğim. Ee, yüz kırk abonede.
Aslında bruksizmi de andırıyor ama onun sanki ileri safhası gibi.
Şu davet kasırgayı da yüz kırk abonede vereceğim.
Ha, ben daha önce böyle bir şey görmedim.
Az kaldı zaten yüz yirmi sekiz.
E ne yapacağız peki?
Arkadaşlar galiba en son yüz yirmi sekizdi.
Anladığım kadarıyla şu anda öncelikli olarak üzerine gitmememiz lazım.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Ee, Ferdi'nin bir an önce rahatlaması lazım.
Ne komutları istiyorsanız yazın.
Tamam üstüne gitmiyoruz.
Ee, belki şey getirebilirim.
Röportajı var ama onu ne yapacağız? Ne röportajı bu?
Ee, neydi böyle karanlık yapmayı getirebilirim.
Ben size sonra anlatırım.
Yani Öznur... E...
Arkadaşlar.
Röportajın yapılmaması daha sağlıklı olur.
Karanlık yapmayı getirebilirim.
Kötü sonuçlar doğurabilir, daha sakıncalı olabilir.
Belki onu getiremezsem başka komut veririm.
Yani öyle bir ihtimal de var, onu söylemek istiyorum.
Bilmiyorum çok fazla arkadaşlar.
Evet Öznur, röportajı kesinlikle unutun lütfen.
Lütfen yazın ya. Abi şu Marcus'un dönme hareketi nasıl, neden olmuyor?
Bazen korkuların üzerine gitmek lazım ama bazen de hiç gitmemek gerekir.
Böyle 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 dönmek istiyorum.
Bu çok yanlış bilinen bir şey.
Yoksa benim e, toolbox'umdan alaydım onu.
Yani korkunun üzerine gidip gitmemek bir uzman tavsiyesine göre değerlendirilmeli.
Neyse ben burada bitiriyorum. Arkadaşlar.
Ee?
Hey sen!
Öznur, e, evet bak sen şimdi abimi al, eve götür.
Abone olmamışsın dostum. Like atmamışsın, bildirimleri açmamışsın.
Biz de hemen gelelim arkasından, e, onunla bir konuşmamız lazım.
Heh, Marcus'u istiyorum. Ama like attınız, abone oldunuz. Marcus size elektrik veriyor.
Eve gelelim tamam. Tamam biz eve geliyoruz o zaman.
Arkadaşlar eğer abone olursanız ve like atarsanız çok büyük destek yapmış olursunuz.
Ben yoldan arayacağım sizi.
Yani.
Ferdi, eve gitmemiz lazım.
Bu arada başka ne komutları istiyorsunuz? Ee, diğerinde şey getireceğim işte. Dediğim şeye getirmeye çalışacağım.
Tamam biliyorum biliyorum ben bulacağım bir yolunu.
O komutu bulmaya çalışacağım ve sizin için yapacağım.
Ben bir yolunu bulacağım bulacağım.
Bu video bayağı uzun oldu. Neyse ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer bak davet kasırgasını istiyorsanız yorumlara yazın bari.
Allah abi ne olur gitmeyin. Oğlum ileri derecede anksiyete vakası. Durum ciddi. E, bende de var abi anksiyete şu anda.
Arkadaşlar yazın, ben de getireyim.
Aa, sus bakayım sen.
Ama kolay komut falan yazmayın arkadaşlar.
Bana bakın çocuklar, akşama bir sürü yemek sipariş ettim.
Bu kod bulmak çok zorlaştı.
Tamam mı? Hemen meselenizi halledip gelin.
Nereden kod buluyorsunuz onları da yazın.
Hep beraber olalım.
E, tamam bilmiyorum anne.
Neyse ben gidiyorum.
Bakarız ona, tamam mı?
Görüşürüz. Bay bay.
Lütfen abi ya.